Hiç kilo vermeye çalıştınız mı?
Çalıştım. Böyle bir 20 kilo versem olur yani.
Kilo vermek istiyor musunuz?
Evet. Yani bir 10-15 kilo kadar.
Kendini günlerce aç bırakanlar, zayıflama hapları kullananlar, hatta mide ameliyatı olanlar, işte tüm bunlar zayıflamak için. Peki size ağzınızı açmadan kilo vermekten bahsetsem?
Anlamadım ama tam.
Ağzınızı açmadan.
Yani kilo vermek olmaz.
Yeni Zelandalı bilim insanları obeziteyle mücadele için manyetik çene kilidi geliştirdi.
Bana lazım ondan.
Kullanır mıydınız?
Kullanırdım da ben ağzımı sökerdim o zaman da, işte öyle bir sıkıntı var.
Bu zayıflama aletinde mıknatıslar var. Alt ve üst dişlere takılıyor ve bu sayede ağzınızın açılmasını engelliyor. Nasıl sizce?
<laughs> Komik.
Dişlere takılıyor, mıknatıslı.
Evet.
Yemek yemek istediğinizde hop kapanıyor. Nasıl?
Bana biraz garip geliyor yani.
Kilidi takanların ağızları sadece 2 milimetre açılıyor. Durum böyle olunca da yalnızca sıvı tüketilebiliyor.
Mantıklı, dışarı çıkınca takarım yani.
Sadece sıvı gıdaları tükettiğinizde mutlaka özellikle proteinli besinlerde eksiklik yaşayacaksınız.
Ama güzelmiş yani, işe yarar bence.
Mesela waffle'cının önünden geçtin, tam alsam mı falan ama dişlerinde bu var. Çıkarmaya da üşeniyorsun.
Güzel bir şey bence.
Mantıklı mı?
Mantıklı.
Ani rigid kilo kayıpları ciddi hastalıklara yol açıyor. Özellikle kalp damar sisteminde bozukluklar söz konusu, kan şekerinin ani oynamaları, ani bayılmalar.
İşe yaramaz bence yani. Bizim ülkede çalışmaz diye düşünüyorum.
Yer miyiz yine de, bir dönercinin önünden geçtik.
Yeriz.
Bunu yaptığınızda 10 günde sağladığınız kilo kaybı bıraktıktan sonra tekrar artışta yol açacaktır. Kişilerin davranış değişikliği yapmaları lazım.
Ben açlığa dayanamıyorum. Yemek yiyecek olan her türlü yer.